Merhabalar ve geçmiş olsun. Göz kapağı ameliyatınızdan sonra dikkat etmeniz gereken konulardan bahsedeceğim. Lütfen evinize çok fazla efor sarf etmeden gidin. Buradan çıkarken aa ne kadar da güzel, etrafı da görüyorum, hiçbir sıkıntım da yok diyebilirsiniz. Ama gereksiz bir efor sarf etmeniz durumunda ilk 24 saatte kanamanız olacaktır ve küçücük bir kanama bile göz kapağı gibi ince derili bir yeri çok şişirecek. Hatta alt kapağınızı bile şişirebilir. O yüzden lütfen ben burada sizi çıkardığım şekilde kalmak istiyorsanız ilk 24 saat evinize gidin, dinlenin ve buzunuzu koyun. Buradan çıkarken size verdiğimiz buzu dondurup dondurup koyabileceğiniz gibi evdeki buzlarınızı da kullanabilirsiniz. İlk 3 gün buzu saatte en az 15-20 dakika kullanmanızı istiyorum. 3 günden sonra bir haftaya kadar 2-3 saatte bir kullanmanız yeterli olacaktır. Eğer bantlar size fazla geliyorsa 3 gün dolduktan sonra kliniğimize gelirseniz bantlarınızın miktarını azaltabilirim. Ama genelde hiç fazla gelmiyor. Birinci haftaya kadar bekleyebilirsiniz. Birinci hafta geldiğinizde hem bantlarınızı çıkarırım hem de dikişlerinizi alırım. Bu süreçte size yazdığım reçeteyi kullanmanızı istiyorum. Gözünüzün içine krem sürüyorsunuz geceleri gözünüz kurumasın diye. Gözünüzün içine gün içerisinde size yazdığım suni gözyaşını ve göz damlasını kullanıyorsunuz. Antibiyotiğiniz, ağrı kesiciniz, ödem çözücünüzü de kullanıyorsunuz ki yaranız güzel iyileşsin. Birinci hafta kontrolünde görüşmek üzere.